Kahramanmaraş'ta faaliyetlerini sürdüren Yetiştirme Yurdu Gençlerini Koruma Derneği, geleneksel hale getirdiği sosyal dayanışma etkinliklerine bir yenisini daha ekledi. Dernek tarafından düzenlenen Geleneksel Mantı Günü programı yoğun katılımla gerçekleştirildi. Toplumsal dayanışmayı güçlendirmeyi amaçlayan etkinlikte katılımcılar bir araya gelerek emek ve özveriyle hazırlanan ikramları paylaştı. Program kapsamında hem sosyal birlikteliğin önemi vurgulandı hem de yurtta kalan çocukların temel ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik farkındalık oluşturuldu. Dernek Başkanı Zeynep Özbaş Arıkan tarafından Kahramanmaraş Eğitim Merkezi Başkanı İlknur Görgel, Eğitim Gönüllüsü Süreyya Erdoğan Yılmaz, Hege Hospital Nöroloji Uzmanı Uzman Doktor Elif Benli Gürsoy, derneğin yönetim kurulu üyeleri Meliki Hatipoğlu ve Ayşegül Kodaz'a verdikleri desteklerden dolayı teşekkür plaketi takdim edildi. Dernek Başkanı Zeynep Özbaş Arıkan Aksu Haber'e özel yaptığı açıklamada, etkinlikten elde edilen tüm gelirlerin yurtta kalan çocukların eğitim, barınma ve gelişim ihtiyaçlarına yönelik olarak kullanılacağı belirtti.
Burada Kahramanmaraş Yetiştirme Yurdu Derneğimizin geleneksel olarak yaptığı mantı günümüz için toplandık. Tüm misafirlerimiz bizi kırmadılar, geldiler. Bizim yıllardır yaptığımız bir etkinlik aslında bu. Ama son dönemde salgın, deprem dolayısıyla yapamamıştık. Bu yıl tekrar gerçekleştirmek istedik. Bizim mantı günümüzün bir özelliği, biz yaptığımız ikramlarımızın hiçbirine para ödemiyoruz. Hepsini dernek üyelerimiz ve bağışçılarımız tarafından karşılanıyor. Böylece de elde ettiğimiz gelirin tamamını dernek bütçesine ayırabiliyoruz ve bu bütçeyi de yurtta kalan evlatlarımızın maddi manevi her türlü ihtiyacını gidermekte kullanıyoruz. Gerçekten bugün çok anlamlı ve çok güzel bir gün benim için. Hep davetlilerimiz bizi kırmadılar, geldiler. Bugünümüze ortak oldular ve bu vesileyle de yetiştirme yurdundaki gençlerimizin her türlü ihtiyacına onlar da katkıda bulunmuş oldular. Ben gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Size de ayrıca bize böyle bir vesileyle bize de böyle bir imkan verdiğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Dostlukların pekiştirildiği, birlik ve beraberlik ruhunun ön plana çıktığı organizasyon, sosyal sorumluluk bilinciyle hareket eden tüm kesimlerden olumlu geri dönüş aldı.